ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Cemaat-i Müslümin ihvanı din. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyorlar ki, hitap Peygamberimize aleyhissalatu vesselam, başta Peygamberimize, tabi hepimize şamil sonuçta. Festakim kema ümirte. Festakim, istikamet et. Dost doğru ol, düpdüzgün ol. Ne gibi? Kema, şunun gibi ki ümirte emrolundun. Nasıl emrolundun? Öyle istikamet et. İstikamet bir yol, bir hedef çiz kendine. Bir hedef. O hedefi Mevla bak. Kema ümirte. Kafana göre hedef çizemiyorsun. Bir hedef çizdi Mevla. Bir hedef koydu sana. Bir şey koydu. Oraya doğru bir yol var. O yolda dümdüz ol. Kema ümirte. Sana emrettiğim, sana emrolunan yolda dümdüz git. Sağa sola gitmek yok. Sana emrolunan yol, şeriat arkadaşlar yol demek. İşte şeriat. Şeriat-ı Garra-i Muhammediye, dini mübin İslam. Sana emrolunan yol. Sümme cealnâke alâ şeriatin minel emri. Fettebi'ha ve lâ tettebi' ehvâ'ellezîne lâ ya'lemûn. Sümme sonra cealnâke biz seni yaptık alâ şeriatin minel emri. Bu din işinden bir şeriat üzerine, bir yol üzerine seni yaptık. Fettebi'ha, o yola tabi ol. Ve lâ tettebi' ehvâ'ellezîne lâ ya'lemûn. Bilmeyenlerin hevalarına tabi olma. Mevla'nın Celle Celaluhu bizlere çizdiği yol. Başta Mevlamız Peygamberimize aleyhissalatu vesselam böyle emir buyurdu. Sana, sana çizdiğim yolda, sana emrettiğim yolda, sana emrolunan yolda istikamet üzere ol. O yolda dosdoğru git. Yani o yolda yapılması gerekenleri yap, o yolda yapılmaması gerekenleri yapma. Ve men tâbe ma'ake. Ve men o kimseler de böyle yapsınlar. Nasıl kimseler? Tâbe, tövbe edip Müslüman oldu ma'ake, seninle beraber. Seninle beraber tövbe eden insanlar da, senin yanındaki Müslümanlar da böyle yapsınlar. İşte biz burasıyız. Sen böyle yap, senin yanında olan Müslümanlar da böyle, Müslümanlar böyle yaparmış. Müslümanlar böyle yapsınmış. E Müslüman değilse yapmaz, ayrı mevzu. Ama Müslümanlar böyle yapacakmış. Müslümanların böyle yapması gerekirmiş. Ne yapması gerekirmiş Müslümanların? Mevla'nın Celle Celaluhu Peygamberimize emrettiği yolda istikamet etmesi gerekirmiş. Arkadaşlar illa, illa yoldan çıkıyoruz. İlla sağa sola sapıyoruz. İlla ayağımız, bedenimiz, kolumuz, kafamız dışarılara çıkıyor. Hani bir taraflardan gene yolu tutuyoruz ama yani tamamen yolun içinde olmak lazım. Tamamen Mevla'nın Celle Celaluhu emrettiği yerde olmak lazım. Takvanın tarifinde öyle de buyuruldu. Allah'ın Celle Celaluhu emrettiği yerde seni kaybetmemesi, yasakladığı yerde seni görmemesi. Bak şimdi aklıma geldi öyle. Takvanın tarifinde böyle de buyuruldu. Allah'ın Celle Celaluhu takva nedir? Allah seni emrettiği yerde hiç kaybetmiyor. Allah emrettiği yerde baktığı zaman hep seni görüyor. Mevla'nın emri olan bir yerde hep seni görüyor. Ve yasakladığı yerde seni hiç bulmuyor. Yasakladığı yerde hiç sen yoksun. Takvanın bir tarifi de bu. Ulema böyle tarif etti. Allah Celle Celaluhu emrettiği yerde seni hiç kaybetmiyor. Hep Allah'ın emri üzeresin. Yasakladığı yerde de seni hiç görmüyor. Hiç yasaklarına bulaşmıyorsun Allah'ın. Çok ciddi iş arkadaşlar.
Festakim kema ümirte ve men tâbe ma'ake. Sen ey Habibim aleyhissalatu vesselam sana emrolunan üzerine istikamet et. Ve men tâbe ma'ake, seninle beraber tövbe edenler de, tövbe edip iman edenler de böyle yapsınlar. Ve lâ tedgâv, sakın azgınlık yapma. Sakın azgınlık yapma. Sakın haddini aşma. Sakın yoldan çıkma. Emirleri tutmazsan, yasaklardan kaçmazsan bu azgınlıktır. Bu yoldan çıkmaktır. Allah'ın Celle Celaluhu emri üzere olmazsa insan bu azgınlıktır, yoldan çıkmaktır. Arkadaşlar bizim hayatlarımız perişan yani. Böyle hacısı, hocası, dinlisi, dinsizi, hani kusura bakmayın anlayın diye böyle konuşuyorum. Yani hayatlarımız perişan arkadaşlar. Bizim hayatımızın Allah'ın dinine değdiği yerler çok nadirdir. Çok azdır arkadaşlar. Hayatımızın Allah'ın dinine değdiği yerler çok nadirdir, çok azdır. Bu çok kötü bir şey arkadaşlar. Hayatın tamamen Allah'ın dini için, Mevla'nın dini düşün, bir, çer, bir çember düşün böyle. Allah'ın emirleri, yasakları her şeyin o çemberin içinde olacak. Böyle dışarı taşmayacaksın. Şimdi biz içeri böyle hani cumadan cumaya, cumaya bir dakika kala geliyorsun, cuma El Fatiha çıkıyorsun, gidiyorsun, bitti. Daha bir daha haftaya görüşürüz ondan sonra. Öyle. Cuma'ya bir dakika kala geliyorsun, El Fatiha çekip gidiyorsun, bir daha haftaya görüşürüz ondan sonra. Böyle bir Müslümanlık bizimki. <laughs> Onu bile yapmayanlar var ya. Ramazan'dan Ramazan'a, teravihten teravihe, işte öyle bayramdan bayrama. Bir çember düşün, bütün hayatın, hayatın her şeyiyle, bütün hayatın her hayatının her şeyiyle, kusura bakmayın iç çamaşırınla, bıyığını kısaltmanla, tırnaklarını kesmenle, borç alıp vermenle, evlenmenle, boşanmanla, her şeyinle o çemberin içinde, hayatın her şeyi, öldün mirasının taksimiyle, çocuğun doğduğu yapacağın şeyle, öldün yapacağın şeyle. Bak, doğduğun yapacağın, yapılacak şeylerle, mesela diyelim ki çocuğun doğdu, ne yapacaksın? Ta oradan git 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 git. Baban vefat etti. Ne yapacaksın? Bu ikisi ve bu ikisi arasında olan her şey, hatta hatta çocuğun doğmadan önce neler yapacaksın? Hazırlıklar. Vefat etti, toprak üzerine kapandı. O zamana kadar neler yapacaksın? Ondan sonra neler yapacaksın? Hayata dair her şey bu çemberin içinde olması Müslümanlıktır arkadaşlar. Bu istikamettir işte. Allah'ın Celle Celaluhu bu ayet, bu ayet-i kerimede emrettiği budur. Ve men tâbe ma'ake ve lâ tedgâv, sakınlık azgınlık yapmayın. İnnehu bimâ ta'melûne basîr. İnnehu Allah Celle Celaluhu bima o şeyi ki ta'melûne siz yapıyorsunuz, basirun çok iyi görücüdür. Allah sizin yaptığınız her şeyi çok iyi görüyor. Ona göre. Hani böyle gizli kapaklı öyle bir şey yok. Allah için Celle Celaluhu, Allah'la kul arasında öyle bir şey söz konusu değil. Allah için gizli kapaklı yok. Hani bir şey oldu da kimse bilmiyor. Allah için öyle bir şey yok Celle Celaluhu. İnnehu bima ta'melûne basir. Şimdi bir sonraki ayet-i kerime. Ve lâ terkenû, ve sakın meyletmeyin. Kime? İlellezîne, o kimseler ki zalemû zulmettiler. Sakın ha zalimlere meyletmeyin. Sakın ha zalimlere en ufak bir şeyde meyletmeyin.
Sakın ha zalimlere en ufak bir şeyde meyletmeyin. Hani küçük büyük fark etmez yani. Küçük büyük fark etmez. Bak bak şöyle bir misal vereyim size arkadaşlar. Peygamberimiz aleyhissalatü aleyhissalatü vesselam mescitte birini gördü. Oturuyor böyle. Otur şu bak sol elin, sol elin baş parmağının içi bak şu hani burada böyle bir hani but gibi düşün, tavuğun butu gibi düşün böyle, tamam mı? Hani böyle burada bir etli kısım var ya. Tamam. Sol el, sol el, sağ değil, sol el. Şöyle yaslanmış otururken birini gördü Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Ne var şimdi bunda? Ne olur bunda şimdi? Kimseye bir zararı, bir şeyi var mı? Bir kötülüğü var mı? Bir çirkinliği var mı? Öyle gibi gözüküyor. İnsanlar katında, insanların bakışında öyle gibi gözüküyor. Yani şimdi buna kimse bir şey demez. Ne var ki bunda yani? Tamam mı? Mesela bir, bir, biri böyle otursa, ben ona kızsam, hoca bunu niye kızıyorsun, niye laf söylüyorsun dersiniz bana. Niye kızıyorsun sen buna dersiniz. Niye kızıyorsun? Ne var? Niye kızdı? Adam ne yaptı ki dersiniz değil mi? Peygamberimiz ona kızdı aleyhissalatü vesselam. Ona kızdı Peygamberimiz. Buyurdu ki, اَتَكْعُدُ غَيْرَ الْمَعْضُوبِ عَلَيْهِمْ. Allah etek'udu ke gayril mağdubi aleyhim. Etek'udu etek'udu kel mağdubi aleyhim. Etek'udu kel mağdubi aleyhim. Allah'ın gazap ettikleri gibi mi oturuyorsun? Allah'ın kızdığı adamlar gibi mi oturuyorsun? Allah'ın gücendiği adamlar gibi mi oturuyorsun? Allah'ın sevmediği adamlar gibi mi oturuyorsun? Allah'ın cehenneme atacağı adamlar gibi mi oturuyorsun? Onlar gibi mi oturuyorsun? Bak oturması benzeri sadece. Ne yapıyormuş? Yahudilerin öyle usulü. Mesela bizim her memleketin bir usulü vardır ya. Böyle yani mesela doğu, doğu tarafına git, yatar gibi oturuyorlar. Ama böyle şu sağ göğüs kısmı böyle yaslanıyor, gerisi böyle baksan yani daha çok oturmuyor diyor, yatıyor dersin mesela, değil mi? Böyle her bir kültür var ya, onların kültüründe de bu varmış. Böyle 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 yaslanıp oturuyorlarmış mesela. Böyle yaslanıp oturuyorlarmış. Tamam? Kız kızdı Peygamberimiz. Etek'udu etek'udu mağdubi aleyhim. Allah'ın gadab ettikleri gibi otursun. Kalk, kalk öyle oturma. Oturman Yahudi'ye benzedi, oturman zalime benzedi, oturman İslam düşmanlığına benzedi. Kainatın efendisi aleyhissalatü vesselam herkese rahmet olan zat onu ikaz etti, kızdı ona. Huluk azim, en büyük ahlak ile vasıflanan zat, en büyük ahlaklı insan ona kızdı. Demek ki ona kızmak ahlakmış. Ona sitem etmek, onu o halden men etmek ahlakmış. Bu güzel ahlak. Ona kızmak ahlak. Ona kızmak ahlak. Ve dikkat et şimdi bak buna bile karışıyorsa işte sen hayatını düşün. Hayatını düşün. Ve la terkenû, sakın meyletmeyin kime ilellezîne zalemû, zulmedenlere. Zulmedenlere sakın meyletmeyin ki fetemesse dokunur kum size ennar, ateş dokunur bak. Ateş dokunur.
Bak cehenneme girerseniz yanarsınız, yakarım ederim. Ateş dokunur size yani. Bak ne kadar böyle şey böyle hani iğneleyici bir ifade. Ateş dokunur. Dokunur artık ne kadar dokunur, nasıl dokunur. Bak ateş sakın sakın zalimlere meyletmeyin. Ve la terkenû rükûn etmeyin, eğilmeyin, meyletmeyin ilellezîne zalemû zulmedenlere. Meyledersiniz de fetemesse dokunur kum size ennar ateş dokunur. Ve mâ lekum min dûnillâhi min evliyâe ve mâ lekum sizin için yok olmadı min dûnillâhi Allah'tan başka min evliyâ Allah'tan başka hiçbir dostunuz da olmaz, hiçbir yardımcınız da olmaz, kimse sizi kurtaramaz. Sümme sonra la tunsarun yardım olunmazsınız. Kimse size yardım edemez. O zulmettiğiniz, gönüllerini almaya çalıştığınız, benzemeye çalıştığınız, beğendiğiniz, sevdiğiniz o zalimler size hiçbir fayda veremezler. Ve mâ lekum min dûnillâhi min evliyâe. Sizin için Allah'tan başka hiçbir dost yoktur, olmaz. Sümme sonra la tunsarun zulme, zulme, yardım olunmazsınız. Şimdi arkadaşlar birinci okunan, okunan birinci ayet-i kerimede Mevla Teala Celle Celaluhu emrolun Peygamberimize aleyhissalatü vesselam ve Peygamberimizle beraber olanlara emrolundukları gibi düz, dost doğru dümdüz gitmelerini emir buyurdu. İkinci ayet-i kerimede de yanlış olanlara hiç hiç sıfır. Bak hiç sıfır, hani öyle külli büyük işler değil. Hiçbir şeyde sıfır, hiçbir şeyde, hiçbir şeyde benzetme, benzememeyi, onlara meyletmemeyi emretti Mevla Teala Celle Celaluhu. Şimdi bu akşam, yıl, bu akşam ha, yılbaşı gecesi. Yılbaşı ne oldu şimdi? iki bin yirmi bir bitti, iki bin yirmi iki girdi. Yani bu da ayrı bir sorun zaten. Bu da ayrı bir sorun. Yani normalde İslami olarak bizim itibar etmemiz gereken takvim bu değil. Bu da ayrı bir sorun ama hadi şu anda hani bu kullanılıyor. Hadi orayı atladık. iki bin yirmi bir bitti, iki bin yirmi iki geldi. E tamam, e bitti. Tamam. Normal şartlarda arkadaşlar, hani normal şartlarda bunun makabli öncesi olmasaydı bir sene bitti, bir sene geldi, hadi hayırlı olsun derdik. Şimdi hayırlı olsun bile diyemezsin. Niye? Çünkü gavurdan bir adet alındı, memlekete idhal edildi. Artık hayırlı olsun da diyemezsin. Yani normalde yeni bir şey başlıyor, adam bir dükkan açtı, hayırlı olsun dersin değil mi? Yeni bir sene geldi, hayırlı olsun. Normal şartlarda derdik ki normal şart değil ki şimdi. Şimdi normal şart değil. Niye? Çünkü makablinde gavurdan alınan bir şey var. Dışarıdan ithal edilen, zalimlerden alınan bir şey var. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zalimlere azıcık meyletmeyin. Lan evinin ortasına ağaç dikiyorsun, bunun azı çoğu mu kaldı ya? Lan evinin ortasına ağaç dikiyorsun, bunun azı çoğu mu kaldı ya? Piyasa değişiyor ya. Sattığın mal değişiyor ya. Bütün dengeler değişiyor ya. Hayat değişiyor ya. Ta bir ay öncesinden bir hafta sonrasına kadar hayat değişiyor ya. Bütün memleket tatil oluyor ya. Bütün memleketin hayatı duruyor ya. Azı çoğu mu kaldı ya?
Bütün memleket tatil oluyor, tatil. Azı çoğu mu kaldı? Hadi şimdi gene hani hafta sonu. Ya, değil mi? İşte bugün, bugün yarım gün çalışıyorum. Niye yarım gün çalışıyorum bugün? Niye yarım gün çalışıyorum bugün? Niye? Ya akşama, akşama hoplama zıplama var çünkü. Bak gayrimeşru şeylerden bahsetmiyorum. Yani işin böyle hani affedersiniz içkisinden, zinasından, fuhşundan, kumarından, gayrimeşru eğlencelerinden onlardan, onlar zaten, onlar zaten katmerli. Onlar zaten katmerli. Yani bunlar yasak ya. Normal zamanda da bunlar yasak ya. Normal zamanda da bunlar vebal ya. Arkadaşlar Allah-u Alem, yani misal olarak söylüyorum. Hani bu aynı suç yani bir hafta önce işlense başka başka mesuliyet, başka günahtır. Bu gece işlense başka mesuliyet, başka günahtır. Bu gece katmerli arkadaşlar. Bir hafta önce işlense başka suç günahtır. Çok büyük suç günahtır. Bugün başka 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 büyük suç günahtır arkadaşlar. Bu gece katmerli Allah alem. Arkadaşlar bu geceye ait hususi hiçbir şey yok. Yani normal şartlarda bak, ama normal şartlarda değiliz biz. Normal şartlarda hayırlı olsun, Allah Teala iyi bir şey nasip etsin, iyi bir sene geçirelim, Allah Teala geçmişlerimizi affetsin, geç, geçen sene yaptıklarımızı affetsin, bundan sonra düzgün olmak nasip etsin. Normal şartlarda diyebilirdik böyle ama normal şartlar yok. Niye? Çünkü gavurdan gelen adet var. Gavura özentiyle. Mesela şu anda yapan insan sen belki gavura özenmek için yapmıyorsun. Belki de senin aklına hiç İsa Aleyhisselam'ın doğumuydu, Hristiyanların adeti, belki senin aklına hiç gelmiyor bu yaparken. Bir şey ifade etmez artık. Çünkü onunla beraber bu girdi memlekete. Senin böyle bir niyetin olmaması, senin gavurlara özenti yapmamış olman bir şey ifade etmez. Çünkü yaptığın iş o iş. Çünkü yaptığın iş o iş. Bir otur düşünsene. Yani niye Noel Baba kostümü giyiyor o zaman insanlar? Niye öyle süslüyor insanlar? Ulan Müslümanın Müslümanın sakallısına gerici yobaz diyorsun, gavurun sakallısına baba diyorsun. Müslümanın sakallısına gerici yobaz diyorsun. Yürü İran'a, yürü oraya, yürü buraya diyorsun. Sizler memleketi batıracaksınız diyorsun. Ama gavurun sakallısını, bak Noel Baba'yı kastetmiyorum. Belki o yaşadığı zamanda da belki belki müttaki bir insandı kendi yaşadığı devirde. Yani ben duruma göre konuşuyorum. Gavur, gavurun sakallısına kalkıyorsun baba diyorsun. Çocuğuna kostüm alıyorsun. Dükkanına onun, onun şeyini, ne diyeyim, putunu, heykelini koyuyorsun. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Yaptıysan sök at. Evinde, dükkanında herhangi bir şey varsa, mutlu yıllar, hoş geldin iki bin yirmi iki yaz, hemen hemen buradan çıkar çıkmaz çay falan içme, yemek falan yeme, onları sök at. فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. Size ateş dokunur, Allah'tan başka hiçbir dostunuz olmaz, yardımda olunmazsınız. Hemen sök onları. Daha zoru, hadi söktün, zor. Bu şartlarda zor. O iyi yıllar, mutlu yıllar. Hoş geldin iki bin yirmi iki. Bu insanlara cevap vermeyeceksin.
Hayırlı olsun ne, artık ne diyorlarsa yani. Mutlu yıllar. Cevap vermeyeceksin bu insanlara. Mutlu yıllar, karşılık vermeyeceksin, onay vermeyeceksin bu insanlara. Onay verdin, gene dokundun. İşte orada ne yapacağım bilmiyorum. Bir cambazlık bir şey yapacaksın yani. Mümkün mertebe ikaz edin. Arkadaş böyle kutlanacak bir şey yok ortada. Kutlanacak bir şey yok. Boşu boşuna bu. Ramazan bayramı değil, Kurban bayramı değil. Kutlanacak bir şey yok ortada. Kandil değil, cuma değil. Kutlanacak bir şey yok ortada. Mümkün mertebe bunu demek lazım. Ama bunu diyemiyorsan da kesinlikle karşılık verme. Kesinlikle karşılık verme. Hediye alma, hediye verme kesinlikle. Mesela iş yerleri şimdi hediye hediye veriyorlar. Onları alamazsınız. İş yerleri bayram şey bayram diyorum. Ne onun ismi? Yılbaşında hediye veriyorlar. Onları alamazsınız. İkaz etmeniz mümkünse ikaz edeceksiniz. İlla veriyorlar, mecbur aldınız. O zaman kalkacaksınız, fakirlere verin ama temiz fakirlere de vermeyin. İlla al, almayın, ikaz edin. Arkadaş ne alakası var yani? İkaz edin. Ki bak meşru, gayrimeşrudan bahsetmiyorum ha. Yani hediye verirken içine alkol koyanlardan falan bahsetmiyorum. O hiç oralara gelmedik daha. Meşrudan, meşru meşru. Çekirdek, ne var çekirdek yersin kardeşim. Otur çoluğuna çocuğuna çekirdek ye, ye çekirdek. Ama bu akşam yeme kardeşim. Hindiye, gece gündüz hindiye. Bu akşam yeme kardeşim. Bu akşama özel hiçbir şey yapma. Dün akşam, ondan önceki akşam, ondan önceki akşam, ondan önceki akşam neler yapıyorsan aynı şekilde yapabilirsin. Sorun yok. Ama ve lakin daha önce yapmadığın hiçbir şey, en ufak bir şey bu akşam yapma. En ufak bir şey bu akşam yapma. Bu arkadaşlar kafirlere meyletmektir, zulmetmek. Yani mümkün mertebe ikaz edelim etrafımızı, kendimizi korumaya çalışalım. Çok zordur arkadaşlar kendini korumak. İmam Gazali Hazretleri'nin işte buyurduğu şey, yani dünyanın zararından kurtulmanın, dünya engeli kurtulmanın yolu soyutlanmak, halkın engeli kurtulmanın yolu inziva. Ne kadar insanlara karışırsan bunlardan kurtulmak o kadar zor. Ne kadar insanlara karışırsan bunlardan kurtulmak o kadar zor. İnanın arkadaşlar, yani mesela hani ben bugünlerde alışveriş falan yapmak istemiyorum yani. Niye? Abi gideceğim bir dükkana, gittiğin yerden bunları söyleyecek sana. Şimdi adama ne... İnsanın eli ayağı birbirine dolaşıyor arkadaşlar. Yani bir tanesinde gaflet etsen, he he desen, böyle bir tebessüm etsen, hani kibar olmaya çalışıyorsa insanlara böyle, böyle azıcık böyle git hapı yuttun ya. Bir tanesinde böyle gaflet etsen böyle, yani hani ne denir, yumuşak karnına gelecek, ne bileyim artık böyle böyle biraz sürtsen, he he desen falan böyle hapı yuttun yani. Hapı yuttun, yarın ahirette Mevla Teala hesap sorar. Sen nasıl buna hı hı dedin? Sen nasıl buna? Mevla hesap sorar. Tamam, belki ben insanları gücendirmek var, Allah'ı gücendirmek var. Seç. İnsanları gücendirmek var, Allah'ı gücendirmek var. Seç. Yani biri gücenecekse insanlar gücenecek kardeş. Birisi gücenecekse insanlar gücenecek. Ama dikkat edin, üzerine basa basa bir daha söylüyorum. Bu geceye ait özel bir şey yaparsanız Mevla'ya gücendirmiş olursunuz. Yaptığınız meşru bir şeyse, gayrimeşru bir şeyse zaten hiç konuşmaya bir şey, konuşmaya mahal yok. Meşru bir şey yapsanız bile bu geceye özel bir şey yaptığınız zaman Mevla'ya gücendirmiş olursunuz.